Bülent Orakoğlu, casuslar İHA ve SİHA'lara ait çok gizli bilgileri İsrail'e mi sattılar? Geçmiş yıllarda Türkiye'nin milli savunma sanayi kabiliyetleri çok gelişmiş değildi. Özellikle son yirmi yirmi beş yılda Türk savunma sanayinin yerli insansız hava aracı İHA ve silahlı insansız hava aracı SİHA üretiminde yıllardır hız kesmeden artan başarısı Amerika merkezli Forbes tarafından manşete taşındı. Son yıllarda tepeden tırnağa etkileyici bir yerel drone endüstrisi geliştiren Türkiye'nin başarılarının kaleme alındığı analizde özellikle Bayraktar T B iki ve Anka S'in Suriye, Irak ve Libya'da yapılan operasyonlarda büyük bir zafer elde ettiği yer aldı. Başarıyla tamamlanan iki silahlı insansız hava aracı testi, Türk savunma sanayinin söz konusu alanda yeni bir aşamaya geçmek üzere olduğunu ve yakın gelecekte oyun değiştirici olacak bir askeri kapasitenin inşa edildiğini gösteriyor. Üretimine başlanan ve çok kısa bir süre sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde yer alacak olan Akıncı, Aksungur ve Alpagu'nun Türkiye'nin bölgedeki gücüne güç katacağı, bu hava araçlarının hedefleri tespit edip yok etme başarısının düşman kuvvetleri için büyük bir tehdit olduğu ayrıntısı da özellikle belirtiliyor. Türk ordusunun dört pervaneli Kargu iki kamikaze İHA'larıyla birlikte özellikle P K K terör unsurlarına karşı ciddi bir zafer elde ettiğini ve düşmanlara korku saldığını belirten Forbes analizi, araçların kapalı açık alan ayrımı yapmaksızın hedefe kilitlenme özelliklerinin başarılarını körüklediği belirtildi. Türkiye'nin var olan İHA ve SİHA envanterinin üstüne eklenecek yeni araçlar, hafif ve ağır silahlardan insansız gemilere, füzelerden uzay çalışmalarına, kritik parçalardan en karmaşık ve üst düzey teknolojik silahlara kadar her alanda önemli çalışmalara imza atınca işler değişti. Türkiye bir anda teknoloji ve ticari casusların hedefi oldu. Türkiye casusların hedef ülkesi oldu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Savunma Sanayi Başkanlığı ve Deniz Kuvvetleri'ndeki milli proje bilgilerinin para karşılığı sızdırıldığı iddiasıyla başlatılan soruşturma tamamlandı. İddianamede çetenin çok önemli projeleri, ihalelerle ilgili bilgileri ve İHA SİHA'lara ait bilgileri özel firmalara aktardığı bilgisi yer aldı. İlginç aile bağları. MİT ve Emniyet geçmiş haftalarda bir operasyon gerçekleştirerek Savunma Sanayi Bakanlığı'ndaki bazı bilgileri sızdıran casusluk ve rüşvet şebekesini çökertmişti. iki bin on sekizde S S B'de İnsansız ve Akıllı Sistemler Dairesi Proje Müdürlüğü yapan ve şebekenin başı olduğu belirtilen Yusuf Hakan Özbilgin'in yanı sıra dört kişi daha gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan diğer dört kişiden biri olan Emre Alp Durmaz ve ailesinin derin bağlantıları olduğu ortaya çıktı.
İsrail'in Türkiye'deki adamı. Aynı zamanda İngiltere vatandaşı olan Emre Alp Durmaz'ın babası Mehmet Durmaz. Baba Durmaz, İsrail merkezli iki önemli silah firması olan İsrail Aerospace Industries ve İsrail Aircraft Industry'nin Türkiye temsilciliğini yapıyor. I A I firması Türkiye'yi bir türlü verim alınamayan her onları satan firma olarak biliniyor. Mehmet Durmaz'ın adı M altmış tanklarının modernizasyonuyla ilgili süreçte gündeme gelmişti. Bülent Ecevit hükümeti döneminde yüz yetmiş adet tankın modernizasyonu işi Durmaz'ın temsilciliğini yaptığı I M I şirketine verilmişti. Çalınan gizli bilgiler İsrail'e mi gitti? Bu ihale aynı zamanda bitik durumdaki İsrail firmasını batmaktan kurtarmıştı. Durmaz'ın bu anlaşmada da etkin rol oynadığı ifade edilmişti. Türkiye'deki önemli bir savunma kuruluşunun kurucuları arasında da yer alıp daha sonra ayrılan Mehmet Durmaz'ın Gezi olaylarına ilişkin yargılanan Osman Kavala'yla yakın ilişkide olduğu ifade ediliyor. İşte böyle derin bağları olan Mehmet Durmaz'ın oğlunun casusluk ve rüşvet operasyonu kapsamında gözaltına alınması, savunma sanayine ilişkin çalınan gizli bilgiler İsrail'e mi gitmiş olabilir endişesini de beraberinde getirdi. on iki milyon avro ele geçirildi. Operasyon kapsamında toplam on iki milyon avro ele geçirildi. Bunun yaklaşık dört nokta beş milyonunun, yani yaklaşık kırk beş milyon liranın eski proje müdürü Yusuf Hakan Özbilgin'den çıktığı öğrenildi. Şüphelinin evinde bir buçuk milyon avro, yaklaşık on beş milyon lira, kiralık kasasında da üç milyon avro bulundu. Şüphelilerin rüşvet çarkını ortaya koyan tapeleri de soruşturma dosyasına girdi. Tapelere göre Özbilgin'in Durmaz'ın firmasının S S B ile olan bir ihale dosyasını incelediği, ihale öncesinde eksikliklerin giderilmesi için yol gösterdiği, bunun karşılığında zarf içerisinde para aldığı ortaya çıktı. Savunmasına ulaşılan Özbilgin, evinde çıkan yaklaşık bir buçuk milyon avronun şüpheli Emre Alp Durmaz'a ait olduğunu iddia etti. Durmaz'ın parayı aracında unuttuğu için emanet olarak evinde tuttuğunu ileri sürdü. Casusluk olayında İsrail'deki bazı firmalarının temsilcisi olan Mehmet Durmaz, Gezi'de yargılanan ve halen tutuklu bulunan Osman Kavala'yla derin ilişkileri arasında FETÖ var mı yok mu? Siz ne dersiniz? Bülent Orakoğlu, Yenişafak. Abdullah Muradoğlu, Hint Pasifiklerde sular ısınıyor. Barack Obama Amerika'nın Asya Pasifiklere odaklanacağını ilan etmiş, hatta kendisini Amerika'nın ilk Pasifik başkanı diye nitelendirmişti.
yirmi birinci yüzyılı Pasifik yüzyılı olarak niteleyen Obama, başkanlık sonrasında da kurduğu Obama Vakfı'nın Pasifik projesi için kullandı. Obama'nın eski yardımcısı Joe Biden, şimdi Amerika Başkanı olarak tam anlamıyla Pasifiklere odaklanıyor. Amerikan siyasi elitlerinin zihninde artık her şey Çin etrafında dönüyor. Biden'ın Pasifikler politikası Amerika'nın küresel rakibi Çin'in çevrelenmesiyle ilgili. Biden'ın başkanlık koltuğuna oturduktan sonra ilk yaptığı işlerden birisi de Hindistan, Avustralya ve Japonya ile daha önceki dönemlerde başlatılmış bulunan dörtlü güvenlik diyaloğunu canlandırmak oldu. Çin'i rahatsız eden Mart ayındaki sanal Quad buluşmasının stratejistler tarafından Asya NATO'sunun öncülü olarak yorumlandığını hatırlatalım. Nitekim Beyaz Saray, Amerika Başkanı Joe Biden'ın yirmi dört Eylül'de Washington'da Quad üyeleri Hindistan, Japonya ve Avustralya liderlerine ev sahipliği yapacağını duyurdu. yirmi dört Eylül için planlanan Quad zirvesinden önce çok önemli başka bir gelişme daha yaşandı. Biden'ın geçtiğimiz çarşamba Beyaz Saray'da düzenlediği, İngiltere ve Avustralya liderlerinin de sanal olarak katıldığı basın toplantısında üç ülke arasında yeni bir güvenlik işbirliği kurulduğunu açıkladı. AUKUS adıyla paketlenen anlaşmanın en dikkat çekici tarafı ise Amerika ve İngiltere'nin Avustralya'ya nükleer enerji ile çalışan süper denizaltı gemileri inşa edecek olmasıydı. Anlaşma Çin'in kaşlarını kaldırmasına yol açarken Fransa ise öfke krizine yakalandı. Zira Avustralya Fransa ile on iki adet dizel elektrikli denizaltı için iki bin on altıda bir sözleşme imzalamıştı. elli altmış milyar dolarlık bu sözleşme AUKUS anlaşmasıyla çöp oldu. Amerika ve Avustralya'daki büyükelçiliklerini geri çeken Fransa bu sürpriz gelişmeyi arkadan bıçaklanma olarak niteliyor. Fransa ve Avrupa Birliği AUKUS anlaşmasıyla Atlantik İttifakı'nın ciddi yara aldığı görüşünde. A B'nin Hint Pasifiklerle ilgili strateji belgesini açıklamaya hazırlanırken AUKUS anlaşması gündeme bomba gibi düştü. A B Trump'ın Avrupa'yı aşağıda tutma politikasının süreklilik kazandığından endişe ediyor. Bu gelişme savunması Amerika'ya bağlı olan Avrupa'da öz savunma seçeneklerini bir kez daha gündeme taşıdı. Öte yandan A B AUKUS için önceden bilgilendirilmediği için kızgın. Amerika Afganistan'dan çekilme kararını askeri koalisyonun Avrupalı ortaklarıyla istişare etmemekle de suçlanmıştı. Amerika'nın eylemleri Hint Pasifiklerde Avrupa Birliği'ni kenarda tutmayı tercih eden bir eğilim içerisinde olduğu izlenimi veriyor. Brexit'le A B'den ayrılan İngiltere ise küresel Britanya rolünü yeniden elde etmeye çalışıyor.
İngiltere'nin A B'den çıkmasında önemli rol oynayan Brexit Partisi eski lideri Nigel Farage, AUKUS Anlaşması'ndan mutluluk duyuyor. Farage, Newsweek dergisinde on yedi Eylül tarihli Anglosfer Çin tehdidine cevap veriyor başlıklı yazısındaysa, Çin'in deniz gücü kapasitesini son yirmi yılda üç kattan fazla artırdığına vurgu yapıyordu. Alman donanmasının bin dokuz yüz on dörtten önceki hızlı büyümesinin Birinci Dünya Savaşı'na yol açtığını ima eden Farage'a göre Çin de gelecekte benzer bir tehdit içeriyor. A B karşıtı politik duruşuyla bilinen Farage için AUKUS aynı dili konuşan, ortak kültürel mirası paylaşan ve Çin tehdidini olduğu gibi gören devletler Anglosfer arasında gerçekleşen yirmi birinci yüzyılın en önemli anlaşmasıdır. Çin'in AUKUS'u doğru okumasını umduğunu belirten Farage, Anglosfer'in dünyada özgürlüğü korumak için yeniden düzenlendiğini belirterek yazısını noktalıyordu. Sözde anti-küreselci olan Trump'ın İngiltere'deki en sadık dostu Nigel Farage'ın küreselci liberal Biden'la aynı noktada buluşmasının ayrıca not edilmesi gerekiyor. AUKUS'la ilgili olarak not edilmesi gereken yorumlardan biri ise Malezya Başbakanı İsmail Sabri Yakup'tan geldi. İsmail Sabri, AUKUS Anlaşması'nın bölgede nükleer silahlanma yarışını tetikleyeceği uyarısı yaptı. AUKUS'un bölgedeki diğer güçleri Güney Çin Denizi'nde agresif eylemlerde bulunmaya teşvik edeceğine dikkat çeken İsmail Sabri, Pasifik sularının barış, özgürlük ve tarafsızlık bölgesi olarak kalmaya devam etmesi gerektiğini savunuyor. Abdullah Muradoğlu, Yeni Şafak.